Orhan Pamuk, şunu öğrenmek istiyorum. Bir roman nasıl oluşur sizde? Kafanızda nasıl başlar, sonra nasıl gelişir ve kağıda dökülür?
Evet, anlıyorum. Bir roman önce e, genellikle aklımda bir görüntü vardır. Şimdi söz gelimi e, bir sürü roman için aklımda hayaller, görüntüler var. Bu görüntülerin biri zamanla kendini öne çıkarır, kendini dayatır. E, Cevdet Bey ve oğullarından söz ettiniz. Bu söz gelimi Cevdet Bey oğullarında bu görüntü hep birlikte yenen bir aile yemeğiydi Kurban Bayramı'nda. Bu, bir masa başında birçok insan vardı.
Evet.
Ee, bu kendi aileme, kendi yaşadıklarımdan da birçok şeyler vardı bu görüntüde. Ben bu görüntüyü genişletmek, bu görüntüden, bu insanlardan yola çıkarak bir hikaye kurmak istedim. Başka romanlarımda da böyledir. Beyaz Kale'de de e, bir gece yarısı e, saraya yürüyen bir kahinin görüntüsü vardı. E, sessiz Evde ise e, daha kişisel bir, daha kişisel diyebileceğim bir ayrıntı. Bir haberdar olduğum e, dedemin anneanneme yazdığı bir mektuptu çıkış noktası. O mektupta e, Avrupa'ya hukuk okumaya giden dedem yeni evlendiği anneanneme ve İstanbul'da kalan anneanneme e, dünyadan haberdar olmasını, e, kadın hareketiyle ilgilenmesini istiyor ve ona e, burada kadınlar e, oy verme ve seçilme hakkı istiyorlar.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz diye soruyordu. Bütün bunlar bir, bir küçük düşüncedir. Bütün bunlar benim kafamda bir görüntü olarak belirir ve ben bunları severim. Bunlar kendini bana dayatır ve ben bunlardan yola çıkarak hikayeyi, ayrıntıları küçük küçük seçerek kurmaya başlarım.
Peki Orhan Pamuk, siz e, dünya romanında izliyorsunuz bir romancı olarak tabii, ya da dünya romanında ustalarını, dünya romanında seçkin adlarını okuyorsunuz. Şöyle bir karşılaştırma yapın desem size, bugünün Türk romanı ile dünya romanını şöyle iki kefeye koysanız, kefeler eşit mi gelir, ağır basan yanları var mıdır? Çok kısa, birkaç özet noktayla anlatsanız.
Tabii ki açık, açıkça söylemek gerekirse bugünkü Türk romanı dünya romanı içerisinde yeri çok e, hafif kalır, cılız kalır. Bunun birçok sebebi var. E, Türkiye'de e, roman yazmaya heves eden insan az. Türkiye'de roman okuyucusu az. Ve Türkiye'de insanlar da e, böyle bir dünyaya e, bir romancının gözlüklerinden bakmak için bir istek fazla yok. Bu bir, bir tür zihinsel seçim bu. İnsanlar dünya...
Romana özgü mü böyle dinleyicilerin, okurların doğrudan doğruya bir romancının objektif bakmak istemeleri? Yani romana özgü bir şey mi yoksa romancı özgü bir şey?
Hayır, romancıya özgü bir şey. Yani ben şunu demiyorum, roman okuyucusu yok, onun için romancı yok değil. Çünkü çok fazla romancı yok ya da çok fazla değişik, yeni.
Neden?
Bunu e, bütün bir kültürle ilgili bir şey. E, roman yazmak bir tür, bir çeşit yeni bir düşünce, bizde olmayan yeni bir düşünce alışkanlığı kazanmak, kazanmayı gerektiriyor. Roman biçimi bizim kendi kültürümüzün iç, içinden çıkan bir sanat biçimi değil.
Değil. Yani batıdan alınma bir tarz olduğu için mi diyorsun?
Evet, evet öğrenilmiş bir şey. Ee, ve diyelim bir romancının kendini eğitmesi ya da roman sanatını öğrenmesi bir ölçüde başka kültürler tarafından üretilmiş bir biçimin örneklerini okuyarak kendi zihin yapısını değiştirmesi anlamına gelir bir anlamda. Yani Halit Ziya diyelim kendi zamanındaki ünlü romancıları, özellikle etkisi altında kaldığı söz gelimi Flaubert'i okuya okuya kendi insanlarına, birlik aynı kültürde yaşadığı insanlara kendisinden önce hiç bakılmadığı bir şekilde bakmasını öğrendi. Yani kendini terbiye etti.
Evet. Peki Orhan Pamuk, edebiyat dışında sizin sanat türlerinden tutkunuz olan biri var mı? Ya da şöyle söyleyeyim, bunlar tutku derecesinde, tutku oranında ve romanınıza, çalışmanıza yansır mı? Bu görüntüler sistemi içinde bunda yeri var mıdır? Müziğin, resmin.
Evet, anlıyorum. Ee, sinemayı çok severim. Fakat bu e, sinema doğrudan hiçbir şekilde yazdığım şeylere müdahale etmez. Roman benim için kelimelerle kurulan, en fazla cümlelerle, paragraflarla kurulan bir şeydir. Sinemanın bakış açısı ise, sinemanın görüşü ise bambaşka. Fakat öte yandan e, sinemada yapılan e, ya da e, başka sanat dallarında yapılan bir şeyde, e, iz, ya da izlediğim bir filmde aldığım haz bana, diyelim sinemadan söz, söz ediyoruz, o yönetmenin e, ya da o sanatçının ulaşmak istediği mükemmeliyet duygusunu hissettirir. Bu insana ilham veren bir şeydir.
Evet.
Ve bu e, kendi yaptığınız şeydir. Yani romanda da ben de her zaman e, bu mükemmeliyet duygusunu aramam gerektiğini hissederim.
Evet.
Mükemmeliyet duygusu insanda mükemmeliyet duygusunu yeniden üretme isteği uyandırır.
Evet. Bu şekilde bir iletişim var arada diyorsunuz mükemmel hususuna.
Evet.
Peki Orhan Pamuk, ben e, biyografinizle bağlayayım. bin dokuz yüz elli ikide İstanbul'da doğdunuz. İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Yüksek Okulu'nu bitirdiniz.
Evet.
Ve roman yazıyorsunuz.
Evet.
Buna ekleyecek, çok dikkati çeken, dışarıda kalan bir şey var mı?
Roman yazmak böyle belli başlı başına bir iş. Bu günlük hayata ilişkin ya da hayata ilişkin ayrıntılar toplamak demek anlamına geliyor benim için.
Evet. Evet.
Demin de sözünü ettiğim gibi durmadan aklımda görüntüler var. Kendini dayatan görüntüler. Bunlardan biri, bir, birkaçını seçiyorum ve
O zaman hep buna yoğunlaştığınıza göre zaten bunun dışında bir iş yapmanızın da zamanı kalmıyor demektir.
evet. Değil, değil.
Sadece kendi romana adamışsınızdır.